Efendim ailece devam ediyor. Şimdi de kaygılı ebeveynler ve kaygılı çocuk diyeceğiz. Bu çocuklarımız kaygılı ama bu kaygının temelinde anne babalar var aslında. Anne babalar kaygılılar. Onlar stresini belki de çocuğa yansıtıyorlar. Bu stresin kaynağında neler var? Hangi durumlardan dolayı biz kaygı yaşıyoruz? Belki de bunlardan bahsedeceğiz efendim. Uzman aile danışmanı, yazar Sayın Hatice Kübra Tongar şu anda telefon hattımızda. Hatice Hanım merhaba.
Merhabalar Emre Bey, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz efendim?
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri dinliyoruz. Daha da iyi oluyoruz.
Allah razı olsun. Biz de sizi takip ediyoruz. Biz de gayet iyiyiz efendim. Çok teşekkürler. Bugün az önce sınav kaygısından bahsettik Nevzat Tarhan hocamızla. Şimdi de kaygılı ebeveynden biraz bahsetmek istiyoruz. Kaygısız ebeveyn var mıdır aslında? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Her anne babanın bazı kaygıları olabiliyor. Yani çocuğum bazen diyor çok fazla yemek yemedi, acaba aç mı kaldı? İşte çocuğum şu anda rahat değil mi, acaba bir sıkıntı mı yaşıyor? Çocuğum kendini ifade edemiyor mu? Sürekli anne babalar bir kaygı içerisinde, bilmiyorum yanlış mı düşünüyoruz?
Çok doğru. Aslında hani kaygısız ebeveyn var mıdır sorusuna şöyle belki bir girizgah yapabilirim.
Hı hı.
Kaygısız insan yoktur. Kaygı aslında işte öfke neyse, üzüntü neyse, sevinç, mutluluk neyse, kıskançlık neyse kaygı da böyle bir duygu durumu, insani bir duygu durumu.
Hı hı.
Aslında temelde biz bunun işlevsel olup olmaması kısmını kaygılı olmak ya da kaygısız olmak diye yorumluyoruz.
Evet.
Yoksa çok basit bir biçimde şu an içinden geçtiğimiz pandemi sürecinde düşünürsek eğer kaygımız olmasaydı hiçbirimiz ne maske takardık ne mesafeye dikkat ederdik. Şu an bizi tehlikeye karşı teyakkuzda tutan ve harekete geçiren duygunun adı kaygı.
Doğru.
Dolayısıyla hayatımız için çok işlevsel bir duygu.
Hı hı.
Öncelikle bunu belki belirtmek gerek. Sizin ebeveynlik hususunda yaptığınız, sorduğunuz soruya dair yapılan araştırmalar var.
Hı hı.
Şu sorulmuş, kadınlar annelik rolü geldiğinde daha kaygılı oluyorlar mı? Acaba annelik rolü kaygıyı arttıran bir şey mi diye.
Evet.
Burada da kaygının altındaki belirli bileşenler inceleniyor. Kaygının bir alt katında stres var. Onun bir alt katında bileşenler olarak baktığımızda ne bizi strese sokuyor diye özellikle annelik rolünde.
Hı hı.
Birincisi taşıyabileceğimizden fazla yükü yükleniyor olmamız bir stres sebebi. Bir diğeri de belirsizlik. Kaygının ve stresin en besleyici damarlarından bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi annelik rolü açısından değerlendirdiğimizde de şunu görüyoruz. Şimdi dinleyenlerimiz şöyle bir kendi ebeveynlik süreçlerini düşününce şu söylediğim cümleleri hissedecekler diye düşünüyorum. Anne olduğumuzda, o kapıdan girdiğimizde, ebeveynlik rolünü aldığımızda hayat motifimiz tamamen değişiyor aslında.
Hı hı.
Daha önce yaptığımız pek çok şeyi yapamaz hale geliyoruz ya da en azından planlamak durumunda kalır hale geliyoruz. Pek çok annenin, özellikle küçük çocuğu olan annelerin söylediği cümlelerden bir tanesi şudur mesela.
Derler ki sıcak çay içmeyi özledim.
Evet, doğru.
Yani bir hayatın içerisinde bu kadar hani basit görebileceğimiz bir motif bile bazen özlenen bir şeye dönüşebiliyor. Çünkü artık öyle bir canlı oluyor ki hayatımızda pek çok sorumluluğu beraberinde getiriyor. Bu sorumluluklar bakımından işte beslenmesine, giyinmesinden, uykusuna kadar pek çok alanda yayılan sorumluluklar.
Hı hı.
Ve özellikle küçük çocuklar için, yani 6 yaş öncesi çocuklar için pek çok noktada anne baba eğer yoksa, destek olmuyorsa çocuk kendi kendine yapamaz bir halde.
Hı hı.
Simbiyotik bir bağdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Böylesi derin bir sorumluluk alanı aslında ebeveynlik.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bu saydıklarımız bir stresör müdür bir insan için? Elbette ki öyledir ve kaygıyı arttırıcı bir şeydir. Bir de işin belirsizlik boyutu var. Her insanın hayatında, yani hayatın kendisinde bir belirsizlik motifi zaten var. Hiçbirimiz mesela 5 dakika sonra ne olacağını bilmiyoruz.
Doğru.
Ama ebeveynlik rolünü üzerimize giydiğimizde bu bilinmezlik biraz daha strese sokabiliyor bizi. Çünkü özellikle anne çocuk baba çocuk ilişkisi öyle bir ilişki ki yani şöyle tanımlanır pek çok uzman tarafından, bir canan gibi değil, iç içe geçmiş bir can gibi.
Hı hı.
Özellikle annelik seyrinde o biyolojik süreci de içine alan, yani daha zihni olarak böyle bir duaya, ebeveynlik duasına durduğumuz andan itibaren hormonal değişimlerle desteklenen bir süreç. Dolayısıyla bazen insan kendi için bu belirsizliği yönetebiliyorken ya da bu belirsizlikle baş edebiliyorken konu çocuğu olunca çok daha büyük bir stresöre dönüşebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla araştırmalar da sorduğunuz sorunun cevabı olarak bize bunu gösteriyor.
Hı hı.
Evet, ebeveynlik rolü insanın normal hayatın içinde seyreden kaygısını biraz daha üst boyutlara çıkarabiliyor.
Evet. Peki bu anormal bir şey mi? Onu soralım isterseniz. Eğer anormal bir şeyse, yani aşırı kaygıya sebep oluyorsa bunu daha normal düzeye indirebilmek adına yapılabilecek bir şey var mı? Bir gayret var mı?
Kesinlikle var ve olmalı da zaten.
Hı hı.
Özellikle patolojiye giden boyutlarda ise kaygımız, yani yönetemediğimiz bir hale gelmişse mutlaka destek almak gerek. Burada da belki şöyle bir cümleyi manşetimize çekebiliriz.
Hı hı.
Kaygı algılarla şekilleniyor. Ne demek bu?
Hı. Hı hı.
Psikoloji bilimi bize şunu söylüyor. İnsanın başına gelen olayların kendisi değil, yani olayın kendisi değil, o olaylara yüklediği mana, yani algısı aslında onu kaygılandırıyor. Şimdi mesela ebeveynlik kaygımız üzerinden konuşurken diyelim ki siz az evvel sınav stresinden, sınav kaygısından bahsettiniz.
Evet.
Ve hani gençlerin duyduğu bu kaygıyı Nevzat Hocam da çok güzel ifade etti. Ebeveynlerin duruşu da belirliyor aslında dedi.
Hı hı.
Şimdi ne kadar kişi düşünün sınava girecek. Bu kadar sınava girecek gencin her birinin ailesinde aynı oranda mı kaygı var şu an? Hayır, değil mi?
Hayır. Evet. Evet.
Birbirinden farklı seviyelerde.
Evet.
Olay tek bir olay, sınav.
Ama herkesteki kaygı farklı. Neden?
Evet.
Çünkü herkesin o sınava yüklediği mana farklı.
Doğru.
Kimi belki diyor kaybedersem hayatım bitecek diyor. Kimi belki tamam bu yıl olmazsa seneye tekrar denerim diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o olaya yüklediğimiz mana aslında, yani algımız bizim kaygı seviyemizi belirliyor.
Hı hı.
Bu noktada ebeveyn kaygısını yönetebilmek için temelde yapacağımız şey, eğer kendimizi çok kaygılı hissediyorsak hayata dair algımız ne? Ya da spesifik olaylarda kaygılanıyorsak, mesela kimi ebeveynler hastalık konusunda çok kaygılıdır.
Evet, evet.
Aman çocuğum hastalanmasın. Mesela şimdi havalar ısınıyor, işte çocuklar diyelim ki dondurma yemek istiyorlar, böyle soğuk şeyler içmek istiyorlar. Ama ya hastalanırsa ya boğazlarını üşütürse. Ya da çocuğumu dışarı çıkaracağım ama ya üstü başı kirlenirse de hastalanırsa. Bu normalden fazla hayatın işlevselliğini bozar bir noktadaysa ebeveyn dönüp kendine şunu sormalı. Çocuğumun hastalanması benim için ne ifade ediyor?
Hı hı.
Niye ben bu kadar burada strese giriyorum? Niye bu kadar geriliyorum? Niye bu kadar yoğun bir kaygı hissediyorum içimde?
Hı hı.
Herkesin kendi iç dünyasına yapacağı bu yolculukta aslında belli cevapları bulduğu noktada o kaygıyı yönetmeye başlar. Ama burada iki temel bileşen var. Onu da müsaadenizle bahsetmek istiyorum ebeveyn kaygısını yönetme noktasında.
Buyur. Tabii tabii buyursunlar. Evet.
Bir tanesi şu, demin söyledik ya kaygıyı algılar şekillendiriyor diye.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer manşet kaygı ile ilgili aslında şudur. Kaygıyı yargı besler.
Hı.
Yani bir insanın hayatta ne kadar çok yargısı varsa o kadar kaygılı olmaya meyyal bir insan haline geliyor. Yargı dediğimiz şey ne? Meli, malı cümlelerimiz. Şu şöyle olmalı, bu böyle olmazsa olmaz. Böyle bir ebeveyn olmalıyım, şunu şunu yapan bir ebeveyn olmalıyım. Çocuğum şunu şunu yapan bir çocuk olmalı. İşte takdir alan çocuk olmalı. Üniversite sınavında bilmem ne üniversitesini kazanan bir çocuk olmalı. Hayata dair ne kadar fazla meli malı cümlem varsa aslında o kadar bizim psikolojik sertlik dediğimiz bir hale gelmiş oluyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek. Hani psikolojik dayanıklılıktır ya, duyguları yönetmeyi sağlayan, olaylarda esneme payı açan şey.
Evet. Hı hı.
Bu onun tam tersi aslında.
Şöyle mi anlamalıyız?
Mesela dinleyen... Buyurun.
Sözünüzü balla kesiyorum. Yani melimalılarımız arttıkça hayat o melimalılara ulaşamıyorsa kaygımız artıyor mu diyeceğiz?
Kesinlikle öyle.
Hı. Hı.
Kesinlikle öyle. Çünkü hayatta her zaman o meli malı cümlelerini tutturmak da mümkün değildir zaten.
Evet, evet, evet.
Yani kimi günler olur, siz çok hani o meli malılarınızı uygun yaşayan genelde bir insan olabilirsiniz ama kimi günler olur, hastalık olur, yorgunluk olur, hayat bambaşka şartlar önünüze çıkartır.
Hı hı.
Ve bizim etki edebileceğimizin dışında koskocaman bir alan var, her şeyi yönetmemiz zaten mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı şeyde ormandaki bazı ağaçlar vardır böyle, çok kas katıdır böyle, hiç esneme payları yoktur. Dıştan baktığınızda güçlü gibi gözükür.
Hı hı.
Ama bir fırtına olduğunda esneme payı olmadığı için kırılır o ağaçlar, yıkılır.
Hı hı.
Aynı hayatın içerisinde öyle oluruz o zaman. En ufak bir fırtınada, en ufak bir rüzgarda esneyemediğimiz için kırılan bir insana dönüşmüş oluruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ebeveynlik kaygısında da buraya dikkat etmek lazım. Esneyebiliyor olmak lazım. Hata payı açmak lazım.
Hı hı.
Ben mesela danışanlarımla çalışırken onların bu yönünü geliştirebilmek adına bir soru kalıbıyla ilerliyorum. Dinleyenlerimiz için de fikir olsun. O da şu: en kötü ne olur? Kendimize bunu soralım.
Evet.
Yani bir melimalı cümlemizi alalım. Mesela diyelim bir annenin şöyle bir cümlesi olsun. Çocuğumla her gün oyun oynamalıyım.
Hı hı.
Bu cümleyi alalım.
Evet.
Diyelim ki en kötü ne olur bugün oyun oynamazsan? Çocuğunun psikolojik sağlığı hemen bozulmuş mu olur? Sen kötü bir anne mi olmuş olursun?
Yok.
Ya da sen her gün oynayan değil de haftada 2 gün oynayan, buna bu kadar vakit açabilen bir anneysen bu neyi ifade eder?
Hı hı.
Yani kötü bir anne olduğunu mu ifade eder, yoksa haftada 2 gün oynayan bir anne olduğunu mu ifade eder basitçe?
Hı hı. Hı hı.
Ya da üniversite sınavı. Çocuğun kazanamadı. En kötü ne olur? Bunu kendimize bir soralım.
Sormak lazım.
Kötü senaryo deriz biz buna.
Evet. Evet, evet, evet. Burada biraz, internet ortamı, bilgi bombardımanı, çok fazla doğru bilgi de anne babaları kaygılandırıyor olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne dersiniz? Çünkü mesela Instagram'a giriyor ve orada işte Instagram'da en özel anlarımızı paylaşırız. Bir ailenin en güzel, en özel, en başarılı çocuğuyla ilişkisini paylaştığı bir sayfayı takip eden bir kişi zamanla ben bunları yapamıyorum diye kaygılanabilir mesela.
Evet. Çok güzel bir yere değindiniz. Tam da buradan bahsetmek istiyordum.
Hı hı. Evet.
Algılarımızı şekillendiren temel şey de gözümüzle görerek hayatımıza aldığımız şeylerdir aslında.
Evet.
Bununla ilgili biliyor musunuz yapılmış o kadar çok çalışma var ki şu çok rahatlıkla yani araştırma sonuçlarının bize söylediği bir şey. Ekran başında çok vakit geçiren insanlar hayata daha kötümser bakıyorlar. Yani bu bilimsel araştırmaların bize verdiği bulgu.
Hımm. Evet.
Bu ne demek? Yani bizim orada takip ettiğimiz hesaplar ya da ekranlarda izlediğimiz programlar kaygıyı ve stresi arttırıyor. Çünkü kaygı ve stres ne kadar yoğunsa hayatta tehlike algısı o kadar fazladır. Bu demektir. Ve bu da bizi daha kötümser insanlar haline getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela basitçe ne yapabiliriz peki? Hiçbir şey izlemeyecek miyiz?
Hı hı.
Hayır, izleyeceğiz ya da takip edeceğiz. Bunlar da hayatın bir gerçeği ama şuna dikkat edebiliriz. Hani bilinçli tüketici olmak diye bir şey vardır ya, burada da seçici olmak.
Evet, evet.
Yani takip ettiğimiz hesaplara şöyle bir bakalım mesela sosyal medyada.
Hı hı.
Acaba onların, o takip ettiğimiz hesapların bir paylaşımını okuduğumuz zaman içimize böyle huzur, sükunet, iyi hisler mi yayılıyor?
Hı hı.
Yoksa o telefonu elimizden bıraktığımızda böyle karamsar bir halde, kötümser bir halde mi kendimizi hissediyoruz? Bir duygumuza bir odaklanalım bakalım.
Hı hı.
Bazen insanda şöyle bir hal de oluyor. Zaten filmlerde ve dizilerde kullanılan temel motif de budur. İnsanın hayallerine hitap eder.
Evet.
Yani kendi olmak istediği insan portresini orada ortaya koyar ki insanı çekebilsin, İnsan orada bir şeyler bulsun, besleneceği bir şey bulsun diye.
Ama bu uzun vadede sizin dediğiniz gibi mesela öyle hesaplar takip ediyorum ki diyelim.
Hı hı.
Orada tatilde, burada bir şeyler yapıyor ve benim hayatım buna hiç uygun değil.
Evet. Evet.
Yani ben bunu yapabilecek bir hayata sahip değilim.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Oradan beslendiğimi aslında düşünürken bu patolojik bir beslenmeye dönüşüyor.
Hı hı.
Beni kaygılandıran bir beslenmeye dönüşüyor. Bu yüzdendir ki hani nazar ettiğiniz şeylere dikkat edin, iç dünyanızla ilgili öğüdünde olduğu gibi. Hani şöyle düşünelim, yeşile baktığımızda, gökyüzüne baktığımızda, denize baktığımızda nasıl içimiz huzur doluyor değil mi? Kaygıyı yönetirken de içimizdeki o kaygı hali nasıl azalıyor?
Evet, doğru.
İşte bu bağlamda yani ruhumuza alacağımız, psikolojik dünyamıza alacağımız şeyler konusunda da seçici olmalıyız ki oradaki kaygı damlarını arttıran sonuçlar olmasın.
Kesinlikle. Peki efendim, şunu da sorayım. Bu anne babada olan kaygı çocuğa geçiyor mu? Yani genetik diyemeyiz belki ama öğrenilmiş bir kaygı düzeyi var mı?
Aslında genetik demiyoruz ama epigenetik diyoruz.
Epigenetik. Hı hı.
Yani <laughs> ruhun da bir DNA'sı var.
Hı hı.
Psikolojik rahatsızlıkların pek çoğunda, yani tamamına yakınında şu bilgi var ki genetik yatkınlıklar evet oluyor.
Hı hı.
Yani ailede bir psikolojik rahatsızlık, bir patoloji öyküsü varsa çocukta olma ihtimali artıyor.
Hı hı.
Bu mutlaka olacak demek değil. Aynı şunun gibi düşünebiliriz. Bir ailede çok fazla kanser öyküsü varsa o ailede doğan bir çocuk nasıl kansere yatkınlığı daha fazladır, daha dikkatli olmalıdır. Aynı şekilde psikolojik rahatsızlıklar için de aynı şeyi söylemek mümkün. Aynı formülü ifade etmek mümkün.
Hı hı.
Burada tabii bir de işin öğrenilen kısmı var. Bu söylediğiniz kısım da çok önemli.
Evet.
Çünkü yani şey beni her defasında böyle çok etkiler. Çünkü genellikle ebeveynlerin düşünmediği bir şeydir. Bir bebek dünyaya geldiğinde ilk yönelimi refleks bir şekilde beslenmedir, öyle değil mi? Hemen annesine, sinesine yönelir süt emmek için.
Doğru, doğru.
Neden? Beslenmezse, beslenme kaynağını bulamazsa hayatta kalamaz çünkü. İlk yönelimi budur. Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinde der ki beslenme ne kadar zeminde ve en önemli konuysa bebeğin sorduğu, yeni doğmuş bir bebeğin sorduğu hayata dair ikinci en önemli soru ve arayış emniyet ve güvendir der.
Hı hı. Hı. Evet.
Bebek seviliyor muyum sorusundan bile önce emniyette ve güvende miyim diye sorar.
Hı hı.
Şimdi kaygılı bir anne baba figürü düşünelim.
Evet.
Yani burada kaygılı derken de yayının başında söylediğimiz işlevselliğini kaybetmiş kaygıdan bahsediyoruz.
Evet.
Bu halde bir anne baba düşünelim. Yani dünya tehlikeli bir yer algısı olan, sürekli bir şeylerden strese giren, bu stresi beden diliyle, cümleleriyle, tavırlarıyla çocuğuna yansıtan, diyelim ki işte hastalık konusunda bir kaygı biriktiriyor olsun.
Hı hı.
Elini yıkadın mı? Aman dışarı çıkma, aman arkadaşlarını çağırma, bunu yedin mi, bunu yaptın mı? Ya da böyle genellenmiş bir kaygısı olsun diyelim ki çocuğun her halinden Kendine doğru tehlike arz edecek bir yollar bulan bir anne ve gerilen bir anne.
Evet.
Çünkü hiçbir cümle söylemeseniz dahi bedeniniz sizi çok iyi yansıtır ve çocuk bunu alır.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi böyle bir ortam içerisinde, böyle bir ortamı doğalı ve normali kabul etmiş bir çocuk hayata nasıl başlayacaktır? Aslında şöylece bir tabloyu düşündüğümüzde bile görebiliyoruz, hissedebiliyoruz o çocuğun duygularının neler olabileceğini, hayata dair algısının neler olabileceğini diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir de bu çocuk anne babası çok koruma içgüdüsü içindeyse, koruma noktasında çok kaygılıysa bir ters orantı var. Çocuk kendini güvensiz hissediyor. Ve insan içine çıktığında tabiri caizse okula, arkadaşlarıyla buluştuğunda aynı korumayı bulamayınca kaygısı belki de bir nebze daha artıyor.
Evet.
Bundan dolayı da biraz daha kararı yakalayabilmek, ölçüyü tutturabilmek gerekiyor herhalde.
Kesinlikle. Zaten psikolojinin en temel kurallarından bir tanesi şudur. Psikolojik sağlık tanımlanırken temel bir şey söylenir.
Hı hı.
Kendi etki edebileceği alana enerji harcayan insanlar ve kendi etki alanının dışındaki alanı fark edip oraya tevekkel yaklaşabilen insanlar psikolojik olarak sağlıklıdır.
Hı hı. Evet.
Psikolojik sağlıksızlık kendi etki alanının dışı için aşırı kaygılanmak, aşırı stres biriktirmek. Yani hani hep belki bu pandemiden örnek veriyorum. Şu an herkesin kaygı duyduğu böyle uzunca bir süredir de devam eden bir belirsizlik hali olduğu için.
Evet.
Düşünün, bizim etki edebileceğimiz ne var? Şu an kendimizle ilgili şeyler var değil mi? Hijyene dikkat edebiliyor muyuz?
Hı hı.
İşte kalabalıklara girmeden olabildiğince kendimizi ve diğer insanları koruma konusunda kendimize düşeni yapabiliyor muyuz? Burası bizim yönetebileceğimiz alan. Ama bir de bizim yönetemediğimiz kocaman bir alan var. Öyle değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi orayla ilgili sürekli kaygı duyuyor olmak.
Evet.
Ne olacak, ne bitecek, acaba geçecek mi, okul açılacak mı, öyle olacak mı? Sürekli bu endişeli düşüncelerle kaygıyı besler haldeyse işlevsel kaygı, işlevsellik boyutunu kaybettiği bir hale geliyor. Ve yapılan araştırmalar bu pandemi sürecinde onu da gösteriyor ki anne ne kadar kaygılıysa süreçle ilgili, ne kadar endişeli düşünceleri fazlaysa çocuk da o kadar fazla kaygı biriktiriyor.
Hı hı. Ne yazık ki, ne yazık ki. Efendim çok teşekkürler, çok sağ olun. Yani biz bunları anlatıyoruz. Umarız annelere özellikle ve ebeveynlere, babalara dokunuyordur. Bir anne baba olarak da gereken mesajı aldığımı düşünüyorum. Bu mesajlar içinde şunları söyleyeyim. Bir şeye yüklediğimiz anlam oldukça önemli. Bir şey yapamazsam ne olur düşüncesini mutlaka bir kendime soracağım. Yargı cümleleri, melimalılara dikkat edeceğiz ve etki edebileceğimiz anlarda, alanlarda mücadele edeceğiz. Edemediğimiz alanlarda az önce bahsettiğiniz tevekkeltü alallah deme büyüklüğünü de gösterebileceğiz diyelim.
Evet.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Kolaylıklar diliyoruz size de.
Rica ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum. İyi günler.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, iyi günler efendim.